Onur T V'nin hepinize merhabalar. Arkadaşlar mükemmel bir bug bulduk. Arkadaşlar Stu'nun e, aksesuarını bir kez kullanabiliyorsunuz ya hani. Yani normalde üç kere ama yanında Burak var.
Ben varım arkadaşlar. Hadi oyna gir oyna.
Arkadaşlar bir tek aksesuarda iki tane aksesuar kullanabiliyorsunuz. Mesela e, Gale'ın ve Stu'nun yeni aksesuarlarını almanız lazım ama. Oğlum ben şöyle durayım.
Evet arkadaşlar.
İlk önce ben bir yük almak istiyorum. Yük almayı severim. Bak şimdi Burak bir dakika. Ben şu arkadaşlar ilk adam o aksesuarına basacak. Ben şuraya aksesuar koyacağım. O ulti ile gelecek. Arkadaşlar gördünüz mü? Burak konuşsana.
Arkadaşlar. Oha ya.
Arkadaşlar sonra benden ulti dolduruyor ve
Onur şimdi ben şuraya at şuraya bekle. Arkadaşlar bir tane daha bir şey deneyeceğim.
arkadaşlar ve bir ve oldu.
Şey denedik.
Şimdi de iki tane daha. E, toplam üç tane. Ve arkadaşlar yeni bir bug daha bulduk. Bug ararken bug bulmak. Şimdi arkadaşlar bu sefer de şerefsiz, şerefsiz. Oğlum ben seni niye öldürüyorum? Bir dakika dur. Arkadaşlar şimdi ben duvarın arkasına koyacağım. Ne yaptın lan? Bir dakika dur. Ben şuraya koyuyorum. At. Arkadaşlar ben duvar kırılmadı. Bir kez daha at.
Böyle deneyeceğim. Uzaktan ne oluyor ha?
Evet. Ve arkadaşlar bu da üçüncü dermişim. Oha. Kırdım mı sefer?
Kırdı.
Bu sefer kırdım.
Kırdım ve bir daha var. Hala iki tane aksesuar koyma şeyim var arkadaşlar.
Oh.
Aga be.
At. Köşeden atacağım. Oğlum. Yine düşük. Arkadaşlar hemen şu videoyu çekeceğiz.
Aga be.
Arkadaşlar şöyle. Hadi be sen. Bye. Olur. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.